Açık mı kalmış?
Açık kalmış. Ya bunu nasıl kapatacağız mı?
Onu mu gülüm? Şuradan tutayım.
Beklemeye mi yapacağım?
Buraları ölçtük zaten. Videoda hepsi mevcut. Buradan girişleri, çıkışları. Her şeyi alan taramamızda bulmuştuk. Şuradan bir aşağıdan bir giriş vardı. Buradan bir giriş vardı. Taş koymuşuk, bilmem ne yapmışık, işaret koymuşuz. İşaret koymuşuz. Tekrardan bir video çekeyim dedim.
Kapalı değil mi abi bu cihazlar?
Pazar pazar. Heh.
Bu cihaz kapalı.
Kurdu ciğerim.
Burada var ya Necmettin abi çok güzel bir şey dedi.
Bu alan taramamız var ya maşallah. Allah'ım esirgesin. Dünyada gerçekten bir numara diyebiliriz ya. Bilmiyorum da Allah bilir. Yani cihaz işini yapıyor. İnsandan Rabbim de nasip ederse mülk Allah'ın dilediğine dilediği ölçüde verir. Bulamasa da beni şey yapmasın. Ben bunu kısmetinde yoktur belki.
Doğru söylüyorsun.
Al bana şöyle güzelce. Çek biraderlerim çek. İsa'yı çek. Ahmet sen kapatabilir miyim? Ahmet'e de çek. Zenginlikten bir hafta önce.
İnşallah. <laughs> Allah söyletmiş olsun ne olur.
Çok ihtiyacımız var.
Ceplerim ısındı. <laughs>
<laughs>
Hadi önce kendimiz hemen bir an önce bak şuraya taş koymuşuk gördün mü? Daha sonra ilk kendi ailemiz ya. İlk kendin, kendi ailem yiyebileceğimiz kadar alacağız. Yiyemeyeceğimiz Allah için herkese dağıtacağız. Ya ben bir ton altın bulup kenara çekilmeyeceğim. Devam. Ben gelip de şurada bir villa milla kurayım da koyu gezik, koyu geçin bir şey alayım da hayat derdine değilim.
Bak Ahmet. Bunlar buraya geçim yapacak. Tamam mı? Duvarlaşmak için.
Ben İslam için ölmeye gideceğim inşallah.
Anladın? Yuvarlaklığı iptal ediyor.
Sıva gidiyor.
Tek derdim o. Bulmak.
Yuvarlak ya. Onu iptal ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anladın?
Şu biraz önceki bulduğumdan mı?
Aha işte. Buraya.
Boru şeyi gibi lan, yolu gibi.
Emmoğlu çekiyor mu?
Buna.
Evet.
Yere.
Boşluk modunda.
Duvarlaşmak.
Millet bilerek yaptığımı söylüyor ve millet ilgilendirmiyor artık. Allah ne dilerse o oluyor çünkü. Bak geliyor emmoğlu. Ya şeyde çok güzel iş yapıyorduk.
Nerede?
Şuna çok yakın. Kar yağınca mecbur geldim. Geri gideceğim.
Hmm.
Emmoğlu giriş buradan ya. Gel bir girişi çek istersen. Bak nasıl da belli. İsa gel sen bir de bak.
Az önce ben dedim ya Zühtü abi. Oraya korkma dedim.
Bak.
Aa, İsa'nın çizdiği yer orası az önce biliyor musun?
Vallahi. Ha bak.
O çizgiye bak şöyle dedi İsa. Bak abi diyor şu çizgiyi şöyle.
Ha bak. Kırma. Aynen.
Çizgiye bak abi dedim. Biraz açılacak.
Bak.
Orada ayrı. Bak karot elimize gel.
Evet. Bak şu çizgiyi görebiliyor musunuz? Parmağımla göstereyim. Bakın bu çizgiden olduğu yer kapak olduğunu düşünüyoruz.
Altta güzel bir oda çıkaracak.
Orası da kapanık.
Tamam bunu geri kaldır gülüm. Bir sürü yer var.
Abi şuna bakar mısın? Yukarı bakar mısın?
Aa bura çok şey ya.
Geldim.
Ney?
Şuna bakar mısın abi?
Son geri bakayım.
Yuvarlak taş ortada ilk Bak yuvarlak.
Neyse. Ama oğlum şunu bir dakika tut da takayım şöyle. Bırak bırak o taşları bırak.
Bir de abi çok ağır bir şey değildir ha. Altında dolgu mu acaba bu? Şuradan baksana ya.
Ver bana bunu.
G aramada.
Boşluk. Burada zaten boşluğun içi. Burada boş.
Şimdi boşluğun bir de materyalini söylesen ona göre hareket ederiz Erhan.
Yuvarlak.
Ya şimdi geçen deneme yaptım. Ben yalan konuşmam. Bir kaya mezarının içine bir şey yaptı. Tepki verdi. Dedektör falan tuttuk. Metal ayrımına girdim. Bak. Altın 1 çekmedi. Altın 2 çekmedi. Altın 3 çekti. Altın 4 çekmedi.
Fark ne? Frekansın güçlüğü mü?
Frekanslar.
1, 2, 3 dediğin.
Heh. Altın 3 iptal edeceğim. Artı bakır 2'yi iptal edeceğim. Demir tamam doğru onayladı. Çünkü muz çıktı. Çelik bir muz çıktı biliyor musun? Bir de bronzu 2'de verdi. Bronz 1'de vermedi. Bazı modları iptal edeceğim yani. Ha kimin de öyle çalışır, kimin de öyle çalışır. Ama net. O videoyu da atacağım, paylaşacağım. Yalan yok bende. Yani altın 3'te çekti götürdü yani onu.
Peki. Yani altın 3'teki frekans aralığını o zaman
Demire yakın o.
onları bir değerlendirip yeniden programlayın o zaman.
Heh. Ay demire yakın öyle yapacağız. Yine istediği frekansı girebiliyor. Çok mod var.
Ha.
Yani bronzun iki modu var, birini kullanacak. Gümüşün iki modu var, birini kullanacak. Gümüş birini kullanacak mesela.
Şunu al da ben bir telefonla görüşeyim.
Karanlık bence abi.
He.
Tam bastığım yer.
Bakın şurası yuvarlak bir kapak.
Tam bura.
Şöyle bak ortadan ikiye ayrılmış kapak.
Kırılmış yanlar. Yuvarlaklar.
Tamam ha tam burası. Şurası o da.
Bura giriş değil mi abi?
Ha şimdi ölçeriz. Şunu gülüm kaldır geri makineyi. Güzelce şunları sök, antenleri kapat.
Buraya kadar yorulma çünkü burada çok
Heh, onu da kapat güzelce.
Bir kere düşüp kırmıştım hatırlıyor musun?
Bakın örüsü mörüsü dolgusu yani örüsü. Dolgusu besbelli. Şunu da orasını düzelttikler ki ne doğallaşsın diye. Bakın o varlıklığını.
Şimdi ben şuradan belli başlayayım. Sen beni bitir.
Tamam abicim.
Gel kaldır şuradan.
Yerimiz güzel.
Yani 2000'den fazla yerimiz var, açan yok. Aa bak kimse açamıyor. Dedim metraja ulaşamıyor. İki tane odaya girecek dedi. Birine girdi su gidiyor. İçine sıkıştı kaldı. Niye yalan konuşayım ki?
anlatacağım. Şu an konuşamadım. Bu Ceyhan şu an ölçüm yapıyor.
Allah nasıl bir tanesi doğru der zaman bir tane.
Kepçeyi getirttirecek kamyon kalıyor. Onun derdine de ayrıyeten düşeceğiz.
Burayı da mı sen şura?
Evet abicim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şu an evet oralara işaret koyuyorum ben.
Abi bu cihaz kendi kullandığın cihaz değil mi?
Onarımlar sorumlu.
Yok gülüm.
Müşteri.
Onları da şimdi görüntülerini görüşürüz.
Çanta kirlendi de biraz. <laughs>
Ya kirlensin. O müşteriye gidecek. Benim kendi cihazım yok daha. Bir tane buradan geçtim. Dediğim yer bak orada bile görürsün.
Evet abi. Şimdi yukarıya.
Diğeri şuradan mı dediğim?
Evet abi burası.
Burada boşluk verdi değil mi? Şurada bir yerde.
Evet abi. Çünkü kapak gibi yüz yuvarlak.
Gel İsa.
Verdim abi.
Gel gel. Kuzey alan tarama diyorum. Bu da kendi GPR'imiz. Tut bir. Normal GPR'de şu var. Ya da sürünen arabayla. Şunun yarısı kadar plaket çizikli bölmüşler.
Evet abi.
RX demiş, şöyle TX demişler. 1, 2, 4 tane <laughs> özel cihaz.
Rex.
Bak kaçırmıyor. Şurada kodu.
Evet. Aha şu.
Şurada kodu.
Evet. Aha burası.
Burada mı abi?
Heh. Göz önünde alan tarama değil mi?
He.
Bak şurayı da verdi. Burayı da verdi. Bak.
Altı kodlu.
Önce şuraya. Bak şu daha yakın açılır. Metaller var burada. Tamam kapatak, Allah'a emanet olun. Teşekkürler, hayırlı pazarlar.